Bugünkü maçın heyecanını hep birlikte yaşayacağımız için çok mutluyuz. Artık son hazırlıklar yapıldı ve takımlar yerlerini aldı.
Karşınızda konuk takım Fenerbahçe ve alkışlarınızla Gaziantep.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk, tecrübeli yorumcumuz Ertem Şener de aramızda olacak.
İşte Gaziantep'in sahaya çıkan 11'i.
Bugün harika bir Süper Lig maçıyla karşınızdayız.
71 numara Burak, 17 numara Semih Güler,
Gaziantep Futbol Kulübü Fenerbahçe ile karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan.
77 numara Kenan Rodriguez, 5 numara Mario, 10 numara Kasper Kozlowski ve 44 numara Alexandru Maxim.
Keyifli bir maç izleyeceğimizi düşünüyorum. Herkese şimdiden iyi seyirler dilerim.
İlk düdük geldi. Keyifli seyirler diliyorum. Sorescu. Yerinde müdahale ve top taca çıkıyor. Alexandru Maxim. Rakibe yerinde bir müdahale geliyor. Nelson Semedo. Yusuf En-Nesyri. Fenerbahçe topu kaptırdı. Anderson Talisca. Anderson Talisca. Havadan koşu yolunu düşündü. Hücum sırasında top kaybı. Savunma dikkatli.
Tehlikeli bir hücum olacak gibi gözüküyordu ama kapmayı başardılar.
Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Kritik bir pas gönderiyor. Vurursa takımını öne geçirebilir.
Fred. Kerem Aktürkoğlu. Fred. Topu alan Fred. Çağlar Söyüncü. Brown. Topu kontrol eden İsmail Yüksek. Zamanında müdahaleyle topu rakibinden aldı. Alexandru Maxim. Gaziantep Futbol Kulübü pozisyon üretme çabasında. Şimdi paslaşarak rakip savunmanın bir anlık dikkatsizliğini bekliyorlar.
Seri paslarla rakibin çizgisini bozmak istiyorlar.
Alexandru Maxim başarılı bir müdahaleyle rakibin hücumunu noktalıyor. İsmail Yüksek, Yusuf En-Nesyri. En-Nesyri rakip yarı sahada ilerlemeyi sürdürüyor. Kerem Aktürkoğlu'ndan top kaybı geliyor. Alexandru Maxim. Semih Güler. Alexandru Maxim. Boateng. Şimdi arka tarafa yüksek bir pas. Gaziantep Futbol Kulübü topu kaybetti. Ve ilginç bir an. Topu kendi ağlarına gönderdi.
Ve golü bir kez daha izliyoruz. Maalesef her oyuncunun korkulu rüyasını yaşıyor. Topu kendi ağlarına gönderdiği için çok kızgın ama bir yandan da toparlanmak zorunda.
Bu maçın ilk golünü attılar. 1-0. Ve maçın ilk yarı ve mücadelede ikinci yarı başlıyor. Fenerbahçe bir gol farkla mağlup durumda.
İsmail Yüksek. Mert Müldür. Mert Müldür. Yusuf En-Nesyri. Havadan tehlike yaratacak bir top. Ve top ağlara gidiyor. Çok kısa bir sürede beraberliği yakaladılar. Skora denge geldi 1-1.
Fenerbahçe'nin golü 94 numara Anderson Talisca.
Kozlowski. Kevin Rodriguez. Kevin Rodriguez. Gaziantep Futbol Kulübü top kaybı yapıyor. Anderson Talisca. Mert Müldür. Mert Müldür. Brown. Fred. Fred. Vücudunu kullanarak topu saklıyor. Gaziantep Futbol Kulübü şimdi topu kapıyor. Hakem düdüğü çalıyor. Fenerbahçe serbest vuruş kullanacak. Rakibin ortasını uzaklaştırdı. Kendi kalelerine çok yakın oynadıkları için rakibin işini kolaylaştırıyorlar. Brown. Nelson Semedo. Fred oradan vurursa gol olur. Fred topu ağlarla buluşturuyor. Santral oyun tekrar başlıyor.
Fenerbahçe'nin golü 7 numara Fred.
Gaziantep Futbol Kulübü bir gol geriden gelmeye çalışacak. Alexandru Maxim.
Sevgili futbol severler, önümüzdeki maça iki kişilik bilet kazanmak için internet sitemizdeki çekilişe katılmayı unutmayın.
Semih Güler. Alexandru Maxim. Fenerbahçe topu kaybetti. Semih Güler. Kozlowski. Alexandru Maxim. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Alexandru Maxim. Ceza sahasında çok temiz bir müdahale. Topla birlikte rakip yarı sahada gidiyor. Rakibin yakaladığı atak fırsatında savunma konsantrasyonu üst seviyede. Kozlowski.
Ve yardımcı hakem hiç düşünmeden bayrağını kaldırıyor.
Fenerbahçe'de bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu 27 numara Nelson Semedo.
Harika oynayarak takım oyununa katkı sağladı ve bu maçtaki görevini tamamladı.
Oyuna giren oyuncu 21 numara Marco Asensio.
Mert Müldür, Anderson Talisca. Fenerbahçe rakip ceza sahasına doğru ilerliyor. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Anderson Talisca topu alıyor. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu şimdi kenardan içeriye kat etti. Bu pas arasıyla atak sona eriyor. Boateng. Bu arada duraklama süresi 1 dakika oluyor. Ortayı tercih edebilir. Kritik bir pas gönderiyor. Ceza sahasını hedefleyerek ortasını gönderdi. Ve rakip savunma topu kapmayı başarıyor. Ve bu düdükle maç sona eriyor. Fenerbahçe kazanıyor, 3 puan alıyor.
Açıkçası çok dengeli bir mücadele oldu ve bu kadar zorlu bir rakibi bir gol farkla yenerek iyi iş çıkardılar.